Çift silindirden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de ölmedik. Yine Eren'le birlikteyiz, yoldaşımla. Hava bayağı bir sıcak arkadaşlar ama çok sinirliyim bugün. Dün ve bugün acayip sinirliyim. Sinir küpüyüm adeta. Buna geleceğim. Bu konuya geleceğiz arkadaşlar. Beraber konuşacağız ama öncesinde YouTube'la ilgili şöyle bir değişiklik yapmayı uygun gördüm arkadaşlar. Bugün de ölmedik adlı bölümler olacak. Yani aslında çektiğim motovlogları işte bugün de ölmedik 1, bugün de ölmedik 2, bugün de ölmedik X konusu, bugün de ölmedik Y konusu şeklinde bir başlık altında toplamayı düşünüyorum. Hem ulaşmakta daha kolay, daha güzel, sıralı bir şekilde, düzenli bir şekilde isteyen istediğine hemen motovloglara ulaşabilecek. Şimdi gelelim sinirli olduğum konuya arkadaşlar. Bilmiyorum, belki okuyanınız, denk geleniniz vardır. Sosyal medyamızdan falan da paylaştık zaten. Bu Sabah gazetesinde sözde köşe yazarı olan bir şahıs var. İsmini vermiyorum. İsmini zaten biliyorsunuz. Videonun altına açıklama kısmında o linkleri ekleyeceğim. O köşe yazılarının linklerini. İşte bu şahıs motosikletlere çeşitli hakaretler, ağza alınmayacak şeyler söylemiş. Zaten önceki yazıları da vardı. Birkaç motosikletlerle ilgili yazdığı şeyler de vardı. Zaten biz bu adamın amacını, ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu şahıs işte kendinden 50 yaş küçük kızlarla beraber olan, bilmem ne yapan bir insan da önceden. Hani yaşı küçük olanlar varsa bilmiyor olabilirler. Hatta Wikipedia'ya falan, gerçi engellendi, ekşi sözler falan yazarsanız işte X kişisi kimdir diye çok net bilgilerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu köşe yazılarında bu insan, hatta buralara çeşitli notlar almıştım. Bu insan bizim için şunları söylemiş. Bunlar sentorlar demiş. Bu sentor bilmeyeniniz vardır belki arkadaşlar. Yunan mitolojisinde alt tarafı at olan, üst tarafı da insan bedeni olan bir mitolojik hayvan ya da mitolojik bir canlı, bizi onlara benzetmiş ve eklemiş. Bunlar insan mı araç mı bilmiyorum demiş. Ben söyleyeyim, bu altımdaki bir araç, ben de bir insanım. Sanırım bunu algılayacak kapasitede bir insan değil ama hani yaşına veriyorum ben, artık gitmiş bitmiş olabilir. Umarım yardımcı olmuştur. Sonra kaldırımlara park ediyorlar demiş. Çok motosiklet park alanı var ama biz zevk olsun diye kaldırımlara park ediyoruz. Haklı. Sonra demiş ki motosikletler huzuru sarsan trafikte temel neden demiş. Doğru. Arabacılar süper. Hiçbir trafik kuralını ihlal etmiyorlar. Trafiği bozan biziz. Haklı. Sonra demiş kuryeler ve pahalı Motosiklet kullanıcıları işte lüks bir araba fiyatında motosikletleri falan demiş de. Vallahi benim bildiğim lüks arabalar 1 milyon 2 milyondan falan başlıyor. 1 milyonluk motosiklet Türkiye'de olduğunu zannetmiyorum. Bunu söylemiş. Daha sonrasında demiş ki bunlar katil motosikletler demiş. Hem kurye arkadaşlarımız için canını dişine takan insanlar, gece gündüz kar kış demeden çalışan insanlar için katil diyor. Ve benim gibi herhalde gözünde benim motorum 1 milyon 2 milyon TL'lik filan, bana da diyor ki siz katilsiniz, sizler katilsiniz diyor. Daha sonrasında diyorlar ki motosikletle nasıl mücadele edileceğini ben size öğreteceğim diyor. Bu bizim kolluk kuvvetlerimize diyor. İşte hatta yazısında İstanbul trafik amiri bilmem ne ben olsam işte boynum bükük kafam eğik dolaşırdım, siz nasıl geziyorsunuz diye hakaretler, hakaretler, hakaretler saymış adeta. Kolluk kuvvetlerimize, polisimize, bilmem kimize. İnanın sinirden konuşamıyorum arkadaşlar. O kadar sinirliyim. Kan beynime fışkırıyor bu adamın şu yazdıklarını tekrar tekrar görünce, böyle size anlatınca. Sonra diyor ki motosikletler en büyük tehdit diyor. Bizim bir yerden bir yere gidebilmemiz için en büyük huzuru ve düzeni bozan bu motosikletler diyor. Sonrasında devam ediyor. Bunlar, bu sürücüler, araç sürücüleri de benimle aynı fikirdiler. Bu motosikletler trafik için en büyük tehdit diyor. Daha sonra yine devam ediyor. Bunlar trafik katilleri diyor. Trafik katil, katledenler diyor. Yani bize katil diyor açık açık arkadaşlar. Daha sonrasında bize diyor yani motovloglara bu işi pervasızca yapıp dünyaya YouTube'dan ya da sosyal medyadan yayınlıyorlar diyor. Yani bunlar hem yaptıkları kuralsızları, ahlaksızlık, katillikleri videoyu çekip daha sonrasında da bunu çok büyük bir marifetmiş gibi yayınlıyorlar diyor. Bunlarda utanma, sıkılma, devlet korkusu, arlanma hiçbir şey yok diyor. Bu tamamen onun yazısından aldıklarım. Hani ben yorumlamıyorum. Yazısını açacaksınız, aynı şeyleri okuyacaksınız. Sonra devam ediyor. Bunlar hepimize caka satıyorlar diyor. İşte trafikte medyaya, trafik kuvvetlerine meydan okuyor bu insanlar filan diyor. Biz motosikletlilerden bahsediyor. İnanın ben çok küfürlü kelimeler kullanan bir insan değilim. Küfür eden bir insan değilim ama eğer ki video kaydı olmasaydı, hani bu yazıları okuduğumdaki söylediğim cümleler inanın birçoğunuzun yeni küfür dağarcığına eklenirdi. Bu şahıs O kadar terbiyesiz, ahlaksız, şeref yoksunu bir insan ki yani bunları bize yazabiliyor yani tüm motosikletlilere. En sonunda da not düşmüş, hani düzgün kullananlar bu söylediklerimin dışındadır filan diye. Sen kimsin lan bana hakaret ediyorsun? Sen dön önce bir kendine bak, neler yaptığına bak. Ahlaksız. Bu Türkiye'ye bu zamana kadar bir yararı dokunmamış, işin gücün varsayılan işte düzeni eleştirmek olan bir insansın. İyi bir şey de olsa eleştiriyorsun, kötü bir şey de eleştiriyorsun. Buradan para kazanan bir insansın. Senin ne olduğun belli mi? Sen kime ne öğretiyorsun? Kimsin sen kardeşim? Sen bana hakaret etmeyi nereden, nasıl bir görev ediniyorsun? Ama bu şahısların arkadaşlar şöyle de bir para kazanma yöntemi var. Bu insanlar hani böyle hakaret ediyorlar ya bizlere, mesela bunu da bize hakaret etmiş. Öncesinde başka hakaret ettikleri de topluluklar ya da gruplar var ya da işte başka bir şeyler daha var. Bu hakaret ediyor, güzel. Daha sonra siz ona cevap verdiğinizde size dava açıp işte bunun zaten 5-10 tane avukatı bilmem neleri vardır. Zaten bu buradan para kazanıyor. Yani size hakaret davaları bilmem neler açıyor. Ya ben buradan sesleniyorum. Allah aşkına bir yok mu kimse ya? Trafik amiri, İstanbul Trafik Amirine hakaret ediyor. Kardeşim çık bir konuş ya. Yok mu? Nerede bizim motosiklet federasyonumuz, vakıflarımız, bilmem nelerimiz var. Lafa gelince atıp tutuyorlar. Kardeşim bir cevap versenize adama. Adam bize neler diyor ya. Neredesiniz siz? Buradan tüm motovlog arkadaşlara sesleniyorum. Ya kardeşim gelin ben başlatıyorum. Hani benden önce bu şahsı eleştiren var mı? Ya da söylediklerine cevap verecek kimse var mı? Ya ben başlattım. Siz de karşılık cevap verin. Bu adam bizle savaşacakmış. Sen kimle savaşıyorsun ya? Biz sustukça bu ve bunun gibi şahıslar bize hakaret etmeye, toplumdan dışlamaya devam etmeye çalışacak. Çünkü bu adamların yazılarını okuyan belli kitleler var. Ya bize adam resmen katil diyor ya. Sen bu zamana kadar motosikletlerle ilgili motosikletlerin sıkıntılarından hiç bahsettin mi? Ne sıkıntıları var, bir kaleme aldın mı? Ne kampanyalar döndü, bak şuradaki bariyerleri, katil bariyerleri bilmem ne yapalım diye. Hiçbir katkı gösterdin mi? Yok. Bu insan arkadaşlar yaşı dolayısıyla zihin olarak o kadar çok yılların, senelerin gerisinde kalmış ki yüzyılımıza ayak uyduramamış. Motosikletleri bir hazımsızlık çekiyor motosikletlerle ilgili ama o hazımsızlığın da nedeni birkaç tane otomobil firması işte buna bir şeyler vermiştir. Bu da endüstriyi, işte motosiklet şeyini eleştirmeye devam ediyordur. Konusuz kalmış, nereye saldıracağını bulamamış, motosikletlere saldırıyor. Bu kadar basit. Araç sürücülerinden hata yapan yok mu? Milyonlarca var. Motosikletler ben dahil hata yapan kimse yok mu? Var. Ama sen bir kişinin hatasını tutup da tüm motosiklet alemi bilmem ne dersen bu Eleştiriden daha çok başka tarafa kayar. Bu iş başka yöne çıkar. Motosikletler kaldırımlardan gidiyor, doğru. Yapmamamız gerekiyor, yapıyoruz, doğru. Kolluk kuvvetlerinin bir hatası var. Ama sen bunu tutup da tüm motosiklet alemine mal edersen bu iş olmaz. O insanlarla neden kaldırımlardan gidiyor, ne yapıyor diye hiçbir kendine sorguladın mı ya da mesela genelde bu paket servisçiler bu kaldırımları çok kullanıyor. Sen telefonla sipariş veriyorsun. Adam da sana yemeğini bir an önce getirmek için bin türlü yollara başvuruyor. Yemek geç kalınca nasıl adamı fırçalıyorsan o zaman o adamın derdini de anlatacaksın neden öyle yaptıklarını. Ondan sonra yok düzenmiş, yok huzuru bozanmış, yok bu motosikletler katilmiş, yok bunlar atmış, eşekmiş, insanmış. Bu muhabbetlere giremezsin kardeşim. Bu ne senin hakkın var ne de başkasının hakkı var. İlk önce bir araştır, bu ülkede kaç milyon motosikletli var, ben kaç milyon kişiye hakaret ediyorum diye. Sonra ondan sonra gel oralarda yok devam edecekmiş yazılarına, bir şeyler yapacakmış. İstediğini yap kardeşim. Sen devam ettiğin sürece ben de yazıları, ben de bu videoları senin hakkında devam edeceğim. Konuşmaya. Sinirden cümleleri toparlayamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tekrar tekrar söylüyorum buradan motovlog arkadaşlara. Gelin siz de bu şahıs hakkında düşüncelerinizi, fikirlerinizi söyleyin. Bu adam atıp tutmasın bizler hakkında. Bugün de ölmedik bölümü arkadaşlar böyleydi. Biraz sinirli ve gergin bölüm oldu ilk bölümümüz olması sebebiyle. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Çift silindirden hoşça kalın.